Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İTO İbrahim Çağlar Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Ortaokulu öğrencilerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyoruz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar bugün on bir Mayıs Ramazan ayı içerisindeyiz. Bugün on yedinci orucumuzu elhamdülillah tuttuk, tutuyoruz. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Sizler bizlerin sohbetlerini takip etmeye çalışıyorsunuz. Bizler de hem sizler de bir beraber ahval edelim, halimizi hatırımızı soralım diye bu şekilde sohbetlerimiz devam ediyor. Biz e, kendi sınıfımızla, başka öğrencilerimizle de beraber <clears throat> e, saat sıfır sıfır sıfırda e, Bekir Develi'nin kendi YouTube kanalında siyer dersleri olmakta. Orada Muhammed Emin Hoca'nın dersiyle beraber çok güzel Peygamberimizin hayatından bize kesitler sunmaktalar. Bunları size şiddetle tavsiye ediyoruz. Kesinlikle arkadaşlar, vaktiniz varsa muhakkak izleyiniz, dinleyiniz, hatta not alınız. Bizler de not alıyoruz kendimiz için, istifade etmek için. Bu alanda ihtisas sahibi olmuş olan hocalarımızın dilinden bunları dinlemek hem bize de feyiz veriyor, bize de ufuklar açıyor. Ee, bu konuda size de büyük e, yardımcı olacağını düşünüyoruz. Bekir Develi'nin YouTube kanalında saat on ikide gece, yani saat on ikide bu sohbeti kaçırmazsanız güzel olur gençler. İkinci olarak duyurumuz da e, malumunuz beş ve altıncı sınıftaki öğrencilerimizden ezberleri alıyoruz. Teşekkür ediyoruz gönderen öğrencilerimize. Göndermeyen öğrencilerimize de teşekkür ediyoruz. İmkanı olan, vakti olan ya da yapma, yapma şartları elverişli olan öğrencilerimizden bu ezberleri bize göndermelerini istirham ediyoruz. Arkadaşlar bugün Ramazan ayının sonlarına doğru giderken artık camilerin mahyalarında elveda ya şehri Ramazan ibarelerini görmeye başlayacağımız günlere doğru adım adım gidiyoruz.
Ne demek arkadaşlar elveda ey şehri Ramazan? Artık senden ayrılıyoruz. Sana bu yılki olan vazifemizi inşallah ifa etmişizdir. Sana karşı olan e, kulluk borcumuzu eda etmişizdir. Elveda ya şehri Ramazan diye mahyalarda bunları görmeye e, başlayabiliriz. Çünkü e, ortayı devirdik ve son ona doğru geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bugün size bahsedeceğimiz konumuz fitre. Malum bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığı yirmi yedi lira olarak, asgari yirmi yedi lira olarak bunu beyan etti. Ee, yani her Müslümanın, her canlının, Müslüman olan her canlının vermesi gereken, boynunun borcu olan bu yirmi yedi lira ama asgari miktarda. Kiminin miktarı, kiminin durumu iyi olur, bu yüz lira verir, iki yüz lira verir. Hane, hane başında her hanenin hane içerisinde kaç tane kişi varsa bunların her biri için birer fidye miktarı verilmek gerekmektedir. Normalde Ramazan bayramı da kılmış olduğumuz Ramazan e, sabahına kadar bunu, yani namaz çıkışına kadar verilebiliyor arkadaşlar. Yani o zaman asıl vakti e, bayram namazı kılınmasıyla birlikte bunun artık kesinlikle verilmesi gerekiyor. Ama eftal olanı, güzel olanı, yapıldığı takdirde ahsen bir şekilde kabul edilmiş olanı da Ramazan ayı içerisinde verileni de Cenab-ı Hak hak katında makbul bir şekilde kabul edeceğiniz, edeceğini kitaplarımızdan öğreniyoruz. Bu fidye e, güzel bir yani yapılan ibadet. Bunun sadakadan, zekattan ayıran bir özelliği gençler. Biz sadakayı her daim verebiliriz. Zekatı şartlar tutuyorsa, zenginsek, malımız varsa vesaire bunları e, bu şartları yerine geldiği takdirde zekatları da verebiliriz. Ama fıtır sadakasının e, şöyle başlı başına bir özelliği vardır. Müslüman olan herkes, zengin ya da fakir, her kimse bu miktarı vermekte mükelleftir. Burada dinimiz bize birçok şey öğretiyor ama asıl öğretmiş olduğu birinci temel düstur, Maddi, maddi imkanın ne olursa olsun, hangi şartlar altında yaşıyorsan yaşa, bu üzerine düşen miktarı, asgari olandaki miktarı vermekte mükellefsin. Bu bize arkadaşlar Müslümanın verme duygusunun, dürtülerinin ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Yani evet, fakir olduğun zaman alabiliyorsun ama fakir de olsan, miskin de olsan yine o fıtır sadakasını vermekle mükellef. Sen vereceksin diyor. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak bize burada çok şeyler öğretiyor. Asıl öğretmek istediği şeylerden bir tanesi de Müslüman içerisinde verme iştiyakı, verme aşkı, verme şevki olan kimsedir. Bunu arkadaşlar işte fıtır sadakası hep zinde tutuyor. Eğer ki aile büyüklerimiz, ki zaten şu an gençler olarak, çocuklar olarak sizlerin e, bu ibadetini, yani yapması gereken bu vazifeyi ailedeki fertler olarak büyükleriniz, anne babanız yerine getiriyor. Unutan olursa hatırlatabilirsiniz arkadaşlar. Büyük sevaba girmiş olursunuz. E, hatta bunu mümkünse e, siz de kendi elinizle de verebilirsiniz. Hatırlıyorsanız e, bayram sabahlarında camilerde para toplanırken namaz kılınmadan önce o yardım kutusuna çocuklar atardı. Çocuklar verirdi. Yani her ne kadar para sahibi anne babamız olsa da o verme işini oraya, o kutuya atma fiiliyatını çocuklar yapardı. Burada çocuğun zihnine verme aşkını, verme sevgisini onun dimağına yerleştirmek. Çünkü veren el, alan elden üstündür. Biz bu üstünlük tabii ki hak katında manevi olarak söylenilen tabirdir. Cenab-ı Hak her daim, her şart ve her koşulda hep vermeyi nasip etsin. Bu ibadeti de kabul olunmuş kimselerden olmayı Cenab-ı Hak bize nasip eylesin. Arkadaşlar, Teşekkür ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Bizlere dua edin. Yine canlı yayınlarımızla, gerek videolarımızla sizlerle hasbihalimiz, en azından böyle konuşmalarımız, sohbetlerimiz az da olsa böyle hasret gidermelerimiz devam edecek. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.